Nefis yemek tariflerinden pratik ağlayan kek tarifi. 4 yumurta, 1 su bardağı şeker, karıştırma kabında köpük köpük oluncaya kadar çırpılır. 2 yemek kaşığı süt, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 çay bardağı kakao ilave edilerek güzelce çırpılır. Fırın kabı bir fırça yardımıyla yağlanır. Kek hamuru fırın kabına boşaltılır. Kek 170 derece fırında pişmeye bırakılır. İlk sıcağı gittikten sonra bir kürdan yardımı ile üzerinde delikler açılır. 2 su bardağı süt kekin üzerine gezdirilir ve kek iyice soğuyuncaya kadar bekletilir. 1 paket krem şanti tarifine göre hazırlanarak kekin üzerine sürülür. 1 paket çikolata sosu tarifine göre pişirilerek hazırlanır. Ara sıra karıştırılarak iyice soğutulur. Soğuyan çikolata sosu krem şantinin üzerine gezdirilir. Çikolata sosunu ılık dökerseniz krem şantiyi eritecektir. Bu sebeple iyice soğuduğundan emin olunuz. Birkaç saat buzdolabında beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız Nefis Yemek Tarifleri kanalına abone olarak bize destek olabilirsiniz. Teşekkürler.